Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bütün bu malzeme listesini, yapım aşamasını yorumlar kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Harika bir mayalı hamur yaptım. Ham-, hamuru güzelce kırk beş dakika mayalandırdıktan sonra videoda görmüş olduğunuz gibi şekillendirdim. Önce pekmezli suya, ardından susam ve çörek otuna batırdım. Daha sonra dilerseniz benim gibi içlerini açıp içerisine karınlarını yarıp içerisine biber, domates yerleştirebilirsiniz. Ben bazılarını ekledim, bazılarını eklemedim çocuklar sevmediği için. yüz seksen derecede ısınmış fırında pişiriyorum. Mükemmel oluyor. Bakın ilk tepsim pişti. İkinci tepsimi de şimdi fırına vereceğim. Bakın dokusu, lezzeti şahane bir tarif. Hemen sizlere de gösteriyorum. Bu tarifi denedikten sonra favoriniz olacak. Mutlaka beğenip kaydetmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ben de ayrıntılı bir şekilde tarifi yorumlar kısmına ekliyorum. Hoşça kalın.